Haydi bismillah. Haynarinna. Flare guncığı attık. Mükemmel bir flare guncık mı? Acaba mükemmel bir flare guncık değil mi? Aha şey çıktı. Bu. Oh man. One shot attık bayvan. Be. One shot attık. Şşt, alo bak bak. Şşt, bak şuraya bak. Oğlum hani sen kuyruğunu, sen bizi mi kekliyorsun? Şşt.
Çok şansımız var. Hip hop ceketi. Severim. Devam. Bu da 10. Çok efsanevi. Ben bu kadar efsanevi bir şey beklemiyordum. Tavşan bikini takımı üstü pembeymiş. Devam.
Hemen tek tek açmaya başlıyorum. Ya da toplu mu açsak? Neyse tamam, şöyle yapalım. Kötü. Abi iki tane kırmızı çıktı. Öbürünün videosunu çekemedim. İki tane kırmızı çıkardım. Abi bu ne? <laughs> Abi. Aa, kafayı yiyeceğim.
Geliyor mu be? Bir tane destansı geliyor mu? Yes be! M416 geldi! M416 geldi! M416 renkli grafit M416 yes! Çok iyi, çok iyi, çok iyi, çok iyi. Süper.
Vallahi süper.
Çıldırıyorum. Yemin ederim deliriyorum Kübra, bu ne?
Kırmızı.
Destansı geldi be, destansı geldi.
Godzilla'yı almaya çalışmalıyım galiba. Ama şansım benim öbür tarafta gülüyor. Burada pek gülmüyor ya. Aa! Aldım! Aldım! <laughs> Oğlum inanılmaz, Godzilla'yı da aldım. Abi inanılmaz. İşte bu. Godzilla seçim kartı. İşte bu.
Döndük geldik zurnanın zırt dediği yere. Bunu çevirmemizin bir anlamı yok aslında. Lan! Hadi canım sen de! Yok artık! Oğlum bırak! Oğlum fake bu, hile falan var yani. Uyanmam lazım benim şu an yani. Şu an bir şeyler var yani. Şu an durdum. Ben durdum yani şu an.
Tamam, devam edeyim artık. Durma bu kadar yeterli.
Bu ne abi?
Aa, buggy çıktı.
Buggy başına. Ana hayır!
Ne oldu?
Hayır!
Ne oldu lan?
Geri zekalıyım ben.
Ne oldu lan?
M4 çıkarttım bir de. Neyse güzel. Güzel güzel. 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 M4 buz diyar çıkarttım. Güzel.
Sen ciddi misin?
Evet. M4 buz diyar çıkarttım. Şansa bala. Şansa bala bir şey çıkarttık yani. Abi M416 çıkarttım. Saçmalığın danışkası. Bunda ne kadardı?
Hadi be. Güldür bizi be. Ha, jeton geldi. Bak hep gümüş çıkıyor abi. Aa! Aa! Oo! Vallahi çıktı. Oğlum şans oranı çok düşük be. Çıkarttım vallahi çıkarttım. Abi harbiden çıktı lan. Bu kadar kolay mı? Nilay çıkarttım şeyi. Abi çok iyi be. Vallahi çantayı çıkarttım. Aa, pompalıyı da çıkarttım. <laughs> Şansa bak. Tek attım yemin ediyorum.
Patlat gelsin. Patlat, hazırım.
Bak geliyor.
Gelsin. Haydi oğlum be. Yes be! M416 buzlu yavrum. Kübra şu an oyunun en güzel silah desenini çıkarttın.
Ne? Lan iki tane malzeme, dört tane ver. Ne? O ne? O ne? O ne oğlum? O ne? O ne?
Kostüm de çok iyi yalnız. Bu da kabile savaşı seti. Bir tane şey var, bilet var. Dur bir deneyelim ya. Aha! Direkt kabile savaşı seti çıktı. Güzel.
Çıkmayacak kanka yani, ben çıkabileceğini düşünmüyorum nedense ya. Ama bakalım Şafak'ın şansına bu da. Şafak şanslıdır. Şafak'la çıkartmıştık biz M4. Oha! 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 Dedim sana vallahi Şafak'la çıkartmıştık M416'yı. Oğlum ya kral ya. Talha ve Şafak'a çok teşekkür ederim gerçekten. Vallahi var ya üf ya. Harbi diyorum çok iyi oldu ya. <laughs> Hayda. Oğlum demedim mi ama ya.
Şu AK'yi verse.
Şey klasik ya.
Klasik mi?
Klasik 4 tane var değil mi?
6 tane.
6 tane.
Ha, baksana.
Hadi bir. Oha!
Oo. Renkli grafiti. <laughs> Hadi bakayım.
Yükseltilmiyor değil mi?
Yok, bu yükseltilmiyordur herhalde.
Oha, ciddi misin?
Lütfen şunlardan biri çıksın ya. %300 ne demek oluyor bu arada? Abi gözümü kapatıyorum.
Açtım. Ne bunlar? Bu diyarı çıktı. Ya bir şey diyeyim mi? Yani beni tatmin etmedi arkadaşlar ya. Dur bir dakika.
Aga be, çıkmadı. Ah! Ah! Vallahi çıktı. Çantası çıktı lan. Oğlum harika lan. İşte bu be. İşte bu. İşte bu be. Harikasın be oğlum. Ya yemin ediyorum istiyordum ya. Ya yemin ediyorum istiyordum. Abi çok güzel ya. Çok güzel, yemin ediyorum. Sergile, hemen sergile.